Merhaba arkadaşlar, personel alım ilanları her gün gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için takip ediyorum. Bu sefer ÖSYM kendisine personel alacak. Bununla ilgili detayları bir iki dakika içerisinde veriyorum. Ölçme ve Seçme Yerleştirme Merkezi Başkanlığından altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre, yani kamu personeli alacak arkadaşlar. on sekiz sözleşmeli personel alacak. Burada baktığımızda son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış olmak diyor. Bir üst yaş sınırı vermiş. Onun dışında erkek adaylar askerliğini tamamlamış veya tecilli olabilir. altmış puan istiyor arkadaşlar. Bir de destek personeli şoför alacak. Şoför için elli puan istiyor. Şöyle bir detaylara bakalım. Öncelikle gruplar halinde alımlar yapılacak. Biyoloji, moleküler biyoloji, genetik biyokimya bir grup. Tarih ve tarih öğretmenliği, açık öğretimde tarih var. Türkçe öğretmenliği, hukuk, maliye, Türk dili ve edebiyatı ve öğretmenliği, maliye, iktisat, işletme, bilgisayar mühendisliği, bilgisayar öğretim teknolojileri öğretmenliği, İngilizce, onun dışında tercümanlık, İngilizce öğretmenliği, Türk dili ve edebiyatı, Türkçe öğretmenliği, Türk dili ve edebiyatı öğretmenliği, dil bilimi. Arkadaşlar destek personeli orta öğretim herhangi bir liseden mezun olmak, B sınıfı sürücü belgesi ve bir yıl şoför olarak tecrübesi olduğuna dair S G K hizmet dökümü istiyor. Şoförlükte otuz yaş sınırı vermiş. Diğerlerine şöyle baktığımızda özel şartlar var mı diye. Maliye, iktisat, işletmeden değerlendirme ve test geliştirme alanında sertifika sahibi olma şartı istiyor arkadaşlar. İngilizce ile ilgili Y D S şartı istiyor. Başvuru tarihleri yirmi dört Aralık yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında. Şöyle genel olarak baktığımızda sözlü sınav arkadaşlar Çankaya, Ankara adresinde olacak. İlan linkini video açıklamalarında paylaşırım. Kariyer Kapısı sitesine girdiğimizde E D L şifrenizle resmi olarak online başvurunuzu yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi ve başvuru başlangıç tarihini görüyorsunuz. Evet, güncel ilanlar devam ediyor. Buraya kadar izledin. Beğen, abone ol ve kanalını destekle. Sağlıcakla kal, hoşça kalın.